Herkese merhabalar. Tekrar bir video ile bir aradayız. Bu videoda sizlere psikiyatrinin depresyona yönelik en güncel yaklaşımlarını tanıtmaya çalışacağım. Bu konuyla alakalı alanlarında en iddialı bulduğum 3 tane makaleyi bir araya getirdim. Bunlardan ilki Tayfun Uzbay Hoca'ya ait. Kendisi GATA Tıp Fakültesi'nde Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı Psikofarmakoloji Profesörü ve Depresyon ve Anksiyetenin Nörobiyolojisi isimli harika bir makalesi var. Psikiyatrinin 1960'lardan beri monoamin hipoteziyle depresyonu açıklamaya çalıştığını söylüyor makalesinde hoca ve buna göre depresyon serotonin, noradrenalin ve dopaminin etkileşimde bulunarak ürettiği bir durum olarak açıklanıyor. Bunların ne olduğunu panik atak videomuzda detaylarıyla anlatmıştım size. Uzbay Hoca depresyon tedavisinde farmakolojik olarak şu sıralamanın takip edilmesini tavsiye ediyor makalesinde. İlk önce SSRI grubu antidepresanlar, yeterli olmazsa SNRI grubundan venlafaxin, bu da yeterli olmazsa atipik antidepresanlardan mirtazapin ve tianeptin grubunun değerlendirilmesini tavsiye ediyor. Tabii bu antidepresanlar sizi hayata karşı duyarsızlaştıracağı için dolayısıyla depresyona karşı da duyarsızlaştırıyor ve beraberinde bir tedavi edilmişlik duygusu, düşüncesi, inancı oluşuyor. Beraberinde tabii aşırı yemeğe bağlı diyabet, hipertansiyon, aritmi, işte cinsel isteksizlik gibi yan etkileri de çok da büyük önem arz etmiyor. Sizlere tanıtmak istediğim bir diğer önemli makale de Çağdaş Eker ve Özlem Donat Eker çiftinin birlikte kaleme aldıkları Depresyon Patofizyolojisinde Hipokampüsün Rolü adlı makale. Bu makalede nöroplastisitede nörogenezin önemini 1960'lardan alıp günümüze kadar anlatmış Eker çifti harika bir biçimde.
Ve bu makaleye göre 60'lardan 2000'li yıllara kadar canlılarda nöron oluşumunun tekrar olabileceği, yeniden üretilebileceği hep göz ardı edilmiş ve bu vurgulanmış çalışmalarda. Özetle öğrenme ile hipokampüsün gri cevherindeki artış arasındaki bağlantıyı da gösteriyor. Ve şu ortaya konuyor makalede: depresyon hipokampüsteki nörogenezi olumsuz etkiliyor. Yani nöron üretimini olumsuz etkiliyor ve kendi içerisinde bir kısır döngüye dönüşüyor. Bu nörogenezi bozmasında çok önemli bir bileşen keşfedilmiş. Genetik bir protein olan nörotrofik faktör olan BDNF. BDNF kan serum düzeylerinde de gözlenebildiği için depresyonlu hastalarda BDNF oranı düşük çıkıyor her zaman ve depresyondan bir iyileşme sağlandığında BDNF düzeyleri hep yükseliyor. Tabii hani BDNF'in artmasına neden olan 3 önemli öğe de keşfedilmiş. Bunların birincisi öğrenme, ikincisi egzersiz, üçüncüsü sosyalleşme. Tabii bunların bir depresyonlu kişiye uygulanması bir anda tavsiye edilebilecek şeyler değil. Biz ruhsal dengeleme çalışmalarımızda bunu çok uzun zamandır bildiğimiz için uyguluyoruz ve çok etkili sonuçlar alıyoruz çok kısa zamanlarda. Tabii bunun nasıl olacağını burada sizlere anlatacak değilim. Bunu birebir görüşmelerimizde ve anlatıyoruz ve hani aslında oturup burada anlatmamda da bir sakınca yok ki şöyle bir sorun oluyor. <laughs> Konudan bir haber şarlatanlar burada gördükleri her şeyi alıp kopyalayıp sanki kendi sistemleri içinde varmış gibi anlatma eğilimindeler. Bunu o yüzden nasıl bu üç faktörü depresyonlu bir hastada nasıl hayata geçirdiğimizi burada sizlere anlatmayacağım. Üçüncü değinmek istediğim makalede Mersin Devlet Hastanesi Psikiyatri Kliniğinden Sedat Batmaz doktorun kaleme aldığı Unipolar depresyon mu, bipolar depresyon mu başlıklı makale. Harika bir makale bu üçüncü makalede. Sedat Batmaz Hoca bir vaka sunumu yapıyor makalesinin içerisinde ve Uymaz Hoca'nın tavsiyeleri doğrultusunda kullanılan ilaçların hiçbirinin işe yaramadığı bir depresyon hastasının aslında hipomani atakları yaşayan bir bipolar durumu olduğunu tespit ediyor. Ve akabinde de asma yaprak akrostişinin uygulanmadığı hastalarda küresel anlamda ortaya çıkan büyük sorunlara değiniyor. Bu kısım çok daha önemli. Tabii asma yaprak akrostişi nedir diye merak ederseniz bunu doktorunuza sorun. Fakat ben burada direkt makaleden okumak istiyorum. Şöyle bir ifadesi var hocanın. Daha önceki çalışmalar bipolar depresyonda hastaların yaklaşık 10 yıl boyunca doğru tanıyı almakta geciktiklerini, doğru tanı alana kadar 4 ayrı doktora göründüklerini, kendilerine ortalama 3 ya da 5 defa yanlış tanı konulduğunu, yanlış tanıların %70 düzeylerine kadar çıkabildiğini ve en sık yanlışın unipolar depresyonda konulduğunu belirtmiş. Buna ilaveten ben yaptığım uluslararası tez araştırmalarında Primary Care Companion to the Journal of Clinical Psychiatry dergisinin 2002 yılında yayınladığı Mood Disorders in Family Practice Beyond Unipolarity to Bipolarity başlıklı makaleden bir paragraf alıntılamak istiyorum. Hocanın makalesine ek olarak şunu söylüyor bu makalede. 4 tane farklı ülkeden, farklı üniversitenin psikiyatrik kliniğinden psikiyatrist bir araya gelerek bipolar bozuklukta ilk atak %40-60 depresyon dönemi olarak bildirilirken bu hastaların %25-50'sine yanlışlıkla majör depresyon tanısı konulmakta ve bu hata 12 yıla kadar uzayabilmektedir. Yani çok dikkatli olunması gerektiği buradan, bu makalelerden ayan beyan ortada. Dolayısıyla psikiyatrinin Depresyon konusunda yaklaşımlarını bu üç ana makale ile sizlere özetlemiş oldum. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Gerekirse videoyu baştan dinleyip hani asıl problemin psikiyatrik açıdan nerelerde olduğunu daha iyi görebilirsiniz. Uzun videoların izlenme oranı çok düşük olduğu için zaten bu videoyu bu şekilde kısa kesmek istiyorum. Depresyon konusunda konuşmaya devam edeceğiz ve daha samimi konulardan konuşmaya devam edeceğiz. Umarım izlemeye devam edersiniz. Yani sizin için iyi olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.